Arkadaşlar yine çok kısa bir C I A yani sertifikalı iç denetçi sınavı hazırlık sorusuyla karşınızdayım. Bu sınav sorusunun konusu ana prensipler. İç denetimin ana prensipleri. Tıpkı insanın ana prensibinin arkada gördüğünüz gibi yeşillik ve toprak olması gibi ana prensipleri kafamıza oturtmadan devam etmiyoruz. Hadi gelsin bakalım soru neymiş? İç denetim faaliyetinin ana prensipleri aşağıdakilerden hangisini tanımlar? Gelsin şıklar. A. Verimlilik mi? B. Kaynaklar mı? C. Planlar mı? D. Etkinlik mi? Arkadaşlar ana prensip, iç denetim faaliyetinin ana prensibi. Tek kelimeyle bunu özetle deseler hangisi olur diye düşünün. A. Verimlilik mi? Değil. B. Kaynaklar mı? Değil. C. Planlar mı? Değil. Cevap etkinlik. Tek kelimeyle özetleyecek olsak iç denetim faaliyetinin ana prensipleri eşittir etkinlik diyebiliriz. Neden? Ana prensipleri hatırlayalım. Zaten anlayacaksınız. Şimdi ana prensipler dürüst ve faziletli davranır. Kim? İç denetçi veya iç denetim birimi. İkisini birlikte düşünebilirsiniz. Dürüst ve faziletli davranır. Yetkinlik ve profesyonel özen sergiler. Objektiftir ve etki altında kalmaz. Kurumun stratejileri, hedefleri ve riskleriyle uyumludur. Uygun olarak konumlandırılmıştır, yani kurumda ve yeterli kaynağa sahiptir. Ve kalite ve sürekli gelişimi esas alır. Bu dediğim gibi hem iç denetçi hem de iç denetim birimi için geçerli ve etkili bir şekilde iletişim kurar. Risk bazlı güvence sağlar. İçgörülü, proaktif ve gelecek odaklıdır. Kurumsal gelişimi teşvik eder. Arkadaşlar dikkat ederseniz bunların hepsi bir arada aslında etkin olmamızı sağlar. Yani iç denetçinin etkinliğini, kurum içerisinde yaptığı iç denetimin verimliliğini artırır. Ni nasıl artırır? Önce etkinliğini artırır ki verimlilik de onun arkasından gelsin diye. O yüzden cevabımız D, etkinlikti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen like atmayı unutmayın. Ve beni mutlaka LinkedIn'de, YouTube'da, Instagram'da ve TikTok'ta takibe alın ki videolar ilk yayınlandığında size bildirim gelsin. İlk izleyen siz olun. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.